Sen bana bu dünyayı dar ettin, zindan ettin. Pek çok yalan söyleyip hayatımı mahvettin. Nasıl kıydın bana sen, el mi gördün yakınken? Sebebim oldun benim gencecik bir fidanken. Hakkımı asla helal etmiyorum sana yar. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen yan.
Gözlerinin baktığı ışıklarda değil, görmediğin karanlıklardayım. Bilip de gittiğin yollarda değil, pusularda terk ettiğin zorlu dağlardayım. Sen tutunduğun dalım, bil ki ardına bakmadığın uçurumlardayım. Ezberlediğin şiirlerde değil, yeminler ettiğin sözlerdeyim. Oturduğun zengin sofralarda değil, bir ekmeği yer sofrasında gönülden bölenlerdenim. Hiç üzülme, niyetim yok görmeyeceğim. Bağın gülünü dermeye, utançla değil, inan onurla. Belki ilahi olmayan bir gururla, günahsa günah, o da boynuma. Ben bu canı sana yakar, yakarım, var sen aldırma.
Amacın menfaatmiş, hoş vakit geçirmekmiş. Sahte bakışlar atıp ego tatmin etmekmiş. Nasıl kıydın bana sen, el mi gördün yakınken? Sebebim oldun benim gencecik bir fidanken. Hakkımı asla helal etmiyorum sana yar. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen yan.
Gölgen gibidir yalnızlık, gecenin issizliği, karanlığı gibi boş ve soğuk. Sarılırsın, ararsın, tutamazsın, yoktur çaresi. Adı yalnızlık, yazılmıştır bir kere. Yiğit olsan da büker bileği, cesur olsan da sızlatır yüreği. İçindedir sevgi, insanın tek dileği, ateşten gömlek misali, sevgi, sevgi, sevgi.